Hem çalar hem oynarız hem toplarız böyle.
Makaslar vuruldu, torbalar doldu. Giresun'da yılın ilk sürüm çayları toplandı.
Topraklarımız da verimli. Yani zaten biz şey olarak çayı çok seviyoruz. İçmesini de, yani sadece toplaması değil, çayı olmazsa olmazımız.
Yılda 3 kez hasadı yapılan çayın ilk kesimi Eynesil'in Ören beldesinde kemençe ve horon eşliğinde başladı. Giresunlular fındıkta olduğu gibi çayda da iddialı.
Bu gördüğünüz alan Doğu Giresun bölgesi. Eynesil Ören bölgesindeyiz, Amber Çay bahçelerindeyiz. Özelliği şu, bakır ve ağır metal oranı Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği kriterlerin altında. Bu da bizim toprak yapımızdan, iklimden kaynaklı bu bölgemize ayrı bir fark yaratıyor. Ekstrakt değeri yüksek, demi ve yüksek, rengi dingin çaylar oluşuyor.
Eğimli arazide çay toplamak büyük emek istiyor.
Çay tarlasına girmek kolay ancak yürümek zor. Adımlarınızı atarken boşluğa denk getirmeniz gerekiyor. Yoksa düşersiniz. Peki sizin için de bu kadar zor mu?
Zor. Yürümek zor. Çalının içinde kolay değil. Düz yerde yürümek nerede? Burada yürümek nerede? Yara yara gidiyorsun böyle çayların içinde.
Çay Eynesililerinde önemli gelir kaynağı. Çay bahçesi olmayanlarsa arazilerde günlük çalışıyor.
Yeşilliğimiz çok güzel, köyümüz çok güzel. Çayımıza gidiyoruz, yemiyelere gidiyoruz, sıraya gidiyoruz.
Bahçedeki yaş çayın fiyatı desteklemeyle birlikte 25 lira 44 kuruş olarak belirlendi. Ancak zirai don rekolteyi de etkiledi.
40 gündür yağış var bölgemizde. Bir de üzerine zirai don oldu. %30 civarında rekolte kaybımız var çay hasadında.
Fabrikalarda ise mevsimlik işçiler yerlerini aldı. Bahçeden taşınan çay bir an olsun durmuyor. Üretim bandında hareket her daim sürüyor.
Çayın fabrikadaki serüveni ise yaklaşık 24 saat sürüyor. Çay önce paletlere yükleniyor, ardından fırınlanıyor, kurutuluyor ve sonrasında ise sınıflandırılıp paketleniyor.
İşte tüm bu zahmetli uğraşın ardından çay mis gibi kokusu ve eşsiz lezzetiyle sofralarda yerini alıyor.